Evet, Sayın Cumhurbaşkanımıza özel bir hediyesi olduğunu söylediler ve bir tulum hediye edecekler. Kendileri Sayın Cumhurbaşkanımıza alkışlarınızla tulum icracısı Sayın Remzi Bekar buyursunlar lütfen.
Rize dolaylarından eski bir yol havası çalacağım. Dinlerseniz sevinirim.
Efendim, bu özel dinleti için Sayın Remzi Bekar'a çok teşekkür ediyoruz. Kuvvetli bir alkış rica ediyoruz. Kuvvetli bir alkış daha rica ediyoruz bu anlamlı günde. Efendim, programımızı kapatmadan önce tensip buyurursanız bir aile fotoğrafıyla programımızı sonlandırmak isteriz.